Şimdi derin bir nefes alın ve bağırsaklarınızın size anlatacaklarını dinleyin. İçinizde bir evren var. Trilyonlarca mikroskobik canlı şu anda bağırsaklarınızda yaşıyor. Ve inanın, onlar olmadan siz de olamazdınız. Bugün vücudumuzun ikinci beyni denen bu gizemli dünyayı keşfediyoruz. Hazır mısınız? Bölüm 1. Mikrobiyota nedir? Doğduğunuz anda steril bir bebektiniz. Ama ilk nefesinizle birlikte sizinle yaşamaya başlayan trilyonlarca bakteri hikayenize ortak oldu. İşte onlara mikrobiyota diyoruz. Peki bu mikroskobik dostlarımız neden bu kadar önemli? Çünkü 100 trilyon bakteri bağırsaklarınızda bir şehir kurmuş durumda. Bağışıklık sisteminizin %70'i burada eğitim alıyor. Mutluluk hormonu serotonin bile burada üretiliyor. Yani mutlu bir bağırsak eşittir mutlu bir siz demek. Bölüm 2. Mikrobiyota bozulursa ne olur? Fast food yani hazır yiyecekler, stres ve gereksiz antibiyotikler. Bu modern dünya düşmanları. Mikrobiyotanızı sessizce sabote ediyor. Peki sonuç olarak ne oluyor? Şişkinlik, kabızlık, sindirim sorunları, direnciniz düşüyor, sık hastalanıyorsunuz. Hatta depresyon ve kilo verememe bile bununla bağlantılı ama endişelenmeyin. Çünkü bu üçüncü bölümde mikrobiyotanızı nasıl güçlendirirsiniz onu anlatacağım. İşte bağırsaklarınıza teşekkür etmenin 3 bilimsel yolu. Birinci yolu probiyotikler, yoğurt, kefir, turşu gibi canlı bakteri kaynakları. Market raflarındaki probiyotikli ürünlere kanmayın, ev yapımı turşu bile daha etkili. İkinci yolu prebiyotikler, soğan, sarımsak, muz, bakterilerin en sevdiği yemekler. Üçüncü yolu stres yönetimi. Evet, yoga yapın derken şaka yapmıyorum. Stres bağırsaklarınızı doğrudan etkiliyor. Sonuç olarak sağlıklı bağırsak eşittir sağlıklı yaşam demek. Unutmayın, her lokmanız sadece sizi değil, içinizdeki evreni de besliyor. Bugün bir kase ev yapımı yoğurtla başlayın. Farkı hissedin. Son olarak, siz iyi olursanız bağırsaklarınız da iyi olur. Bağırsaklarınız iyi olursa siz de iyi olursunuz. Videoyu beğendiyseniz yorumlara bağırsaklarıma iyi bakacağım yazın. Ve tabii abone olmayı unutmayın. Bilimle ve sağlıkla kalın.